Muhalefetin genel başkanı çıkmış, kartondan bir kırmızı kart göstermiş. Bunlar hangi çağda acaba? Türkiye'nin nereden nereye geldiğinin hiç farkında değiller anlaşılan. Bak, kart görmek istiyorsan bugünkü Türkiye'nin kartı bu. Bu Türkiye'nin kendi mühendislerinin geliştirdiği, kendi evlatlarının uçurduğu beşinci nesil milli muharip uçağımız Kaan'ın bilgisayarının kartı. TÜBİTAK Bilgem'deki çalışma arkadaşlarımız geliştirdi. Bu kartın kilogram değeri yetmiş bin dolar. Stratejik değeri bunun da çok ötesinde. Sadece uçaklarımızı değil, uçaklarımızın bilgisayarlarını da işletim sistemini de biz geliştiriyoruz. Türkiye şu anda bu kartları tasarlayıp entegre edebilen, üzerinde kendi yerli ve milli gerçek zamanlı işletim sistemini çalıştırabilen dünyada beş ülkeden biri.